Ordu'da bir vatandaş yanlış yere, otoparkta yanlış yere park eden bir aracın sürücüsüne bir nazikçe şöyle şurada gördüğünüz gibi bir not yazdı bıraktı camına. Vay sen misin bunu yapan? Gözaltına alındı efendim. Çünkü o notu bıraktığı aracın sürücüsü sahibi bir savcıymış. Şimdi bu izleyeceğiniz haber sen benim kim olduğumu biliyor musun haberi.
İçişleri Bakanı'nın anasına hakaret edeni serbest bırakacaksın. Savcının arabasına aracınızı yanlış yere park ettin diyeni gözaltına alacaksın. Bunun adına da hukuk diyeceksin. Böyle bir hukuk olmaz.
Savcının arabasına hatalı park notu bıraktı, apar topar gözaltına alındı. Ordu'da yaşanan olay muhalefet milletvekillerinin de tepkisine neden oldu. Hukuk ve adalet hatırlatmasıyla.
İmzasız mektup yoluyla tehdit, mala zarar iddialarıyla kendisi hakkında bir soruşturma açıldı ve kendisi durumla alakalı gözaltına alındı.
Ya bu nasıl bir iştir? Türkiye'de adaleti getirdiğiniz nokta nasıl bir yerdir?
Ordu'nun Ünye ilçesinde yaşayan S U, oturduğu sitenin kapalı otoparkına hatalı park eden sürücüyü uyarmak istedi. Otomobilin sürücüsünün görebilmesi için arabayı koyduğunuz alan yol geçişi, bilginize notunu yazıp sileceklere iliştirdi.
Bu yapılan ayıptır. Bu ülkede hukuk herkese eşit uygulanmıyor. Belli ki eşitlerden daha eşit vatandaşlar var. Hukukun üstünlüğü değil, üstünlerin hukuku var.
Hatalı park eden arabanın sürücüsü savcıydı. Ertesi gün aracın yanına giden savcı arabasının sileceğinin kırık olduğunu ve notu gördü. Polisi aradı, notu yazan kişiden şikayetçi oldu. S U imzasız mektup yoluyla tehdit, mala zarar iddialarıyla gözaltına alındı.
Savcılar, hakimler adaleti tesis için, hukuk için vardır. Keyfi muamele layık görülemez vatandaşa. Bu bir hukuksuzluktur. Eğer hukuk reformu böyle olmaya devam edecekse vay geldi başımıza.
S U altı saate yakın gözaltında tutuldu. İfadesinin ardından serbest bırakıldı. Muhalefetin de tepkisine neden olan gözaltıya ilişkin Adalet Bakanlığı da harekete geçti. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na soruşturma izni verdi.
Yargının en adil şekilde tecelli edeceğinden şüphemiz olmayarak e, takipsizlik kararıyla konunun neticeleneceğini ümit ediyoruz.